Kaza ne demektir? Biz şöyle diyoruz. Kazayı da kılın, normal namazlarınızı da kılın, sünneti de kılın, nafileyi de kılın. Şimdi burası daha garanti değil mi?
Evet.
Mesela hem farzı kıl, hem sünneti kıl, hem kazanı kıl, hem de nafileyi kıl, en garanti. Şimdi diyor ki adam, kaza namazı kılın diyor. Ben olsam namazınızı kazaya bırakman derim. Yani şimdi sanki İslam dininde böyle sürekli bir kaza var mı?
Yok.
Var mı? Peygamber Efendimiz kaç kere kaza yapmış? Ya haramı, haramı ye, tövbe et. Ya haramı yemedi arkadaş, ye diyene, ye de tövbe et diyene kadar haramı yemedi. Haramın önünü kapatmak lazım. E namazı kıl. Ezan okundu. Sen de duydun. Müslümansın da. İmanın da var. Kelime-i şehadet de getirdin. Hepsi var sende. E namazı kılmadın, senin namazın kaza. Böyle kaza olmaz. Kaza ne demek? Bak hocam. Normal kazayı anlatıyorum. <laughs> Adam uyur. Araba kullanıyordur, uyur. <laughs> Direksiyon hakimiyetini kaybeder, gider öteki arabaya vurur. Kendi iradesinde değil adam. Uyumuş. Uyuduğu için kaza yapmış. Vurmuş, kaza olmuş. Ya da sen doğru yolda gidiyorsun, öteki adam yoldan çıkmış gelmiş sana vurmuş. Bu kaza insanın elinde değildir. Kazayı insan bile bile yapmaz. Kaza bilmeye bilmeye olur. Sen uykuda kalırsın. Diyelim ki adam <clears throat> gece çalışıyor, gündüz uyuyor. Gece uyusa sabah da yine uyanır da onda çok kaza olmaz ama gündüz uyuyanlarda daha çok olur. Niye? Adam öyle de yatmıştır. Bakmış ki akşam olmuş. Değil mi? Kaza oldu. Niye? Kendi elinde olmadı. Uykuda kaldı. Bir kastı yoktu adam. Şimdi diyorum ki hocam, senin oğlun var, kızın var. Oğlum git marketten şu şeyi al da bana gel diyorsun çocuğuna. Çocuğun da diyor ki, demiyor ki baba gidip alıp gelmem demiyor. Gidip alıp gelmiyor da.
Ne hayırlı evlat değil mi? Öyle mi? Buna ne derler? Asi evlat derler. Babasını dinlemeyen asi evlat. Namaz kılmayana da Allah'ın asisi olur. Kaza mı işlemiş olur? Allah'ın sözünü tutmuyor. Peki şeytan kılma diyor, kılmıyor. Allah kıl diyor, onu da kılmıyor. Şeytan kılma diyor, onun sözünü tutuyor. Ama Allah kıl diyor, Allah'ın sözünü tutmuyor. İşin derinine inersen şeytan ne durumuna geçer biliyor musun? İlah durumuna geçer. Niye? Sen şeytanın sözünü tutuyorsun da Allah'ın sözünü tutmuyorsun. Ha, siz kazaya bırakmayın arkadaş. İşiniz garanti olsun. Ha, kazaya kalmış. İnsanın cahiliye devri de vardır. E diyelim ki şimdi Peygamberimiz zamanında adam iman etti. Bu sene iman etti. Gelecek sene de öldü. Ama adam yetmiş seksen yaşındaydı. Kaza mı etti namazları?